Bu da tabii kabul edilebilir bir şey değil. Burada bütün mesele, eğer bir yönetim değişikliğine gidilecekse bu yönetim değişikliğini Ermenistan halkı yapar. Bunu da Ermenistan halkının tasarrufuna bırakmak lazım. Ve onun tasarrufuyla da zaten Paşinyan'ın akıbeti belli olmuştur. Ermeni halkı buradaki idareden, yönetimden artık bizar. Darbeye bakışımız bu noktada farklıdır.
Efendim, pazartesi günü kabine toplanacak. Tabii gündem merak edilen de bir konu. Kısıtlamaların gevşetilmesi hangi iller ön planda olacak ve dün e, Sağlık Bakanı Sayın Koca bir açıklama yaptı. Mutasyon etkili, bulaşıcılık arttı dedi. Değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuda biliyorsunuz her zaman benim bir sözüm var. Bizim bir bilim kurulumuz var. Bilim kurulumuzun çalışmaları şu anda pazartesi günü kabinenin önüne gelecek ve kabinede de bunu biz tekrar orada müzakeresini yapacağız. Ve mutasyonun hangi illerimizde ne konumda olduğunu, nedenli istatistiki eğriler nerelere vardığını orada Sağlık Bakanımız bizlere takdim edecek, sunumunu yapacak ve bu sunumdan sonra da bizler ne gibi tedbirler alabiliriz? Burada özellikle lokantalarla ilgili neler yapmamız gerekir? İşte kafeteryalarla ilgili ne gibi adımlar atarız? Bütün bunları otellere varıncaya kadar neler yapmamız varıncaya kadar neler yapmamız gerekiyor? Bunların kararını pazartesi günü kabine toplantısında alacak ve ondan sonra da Var mı başka?
Efendim, e, Sayın Cumhurbaşkanı, siz Kanal İstanbul'la ilgili kongredeki konuşmanızda inadına yapacağız. Bazı arazi sahiplerine işte tebligat gitti, işte çalışma başlayacak şeklinde iddialar var. Yani takvim belli mi? Kazma ne zaman vurulacak?
Arkadaşlar, her türlü adımı şu anda atmış bulunuyoruz. Ne bundan ana muhalefet anlar, ne bundan belediye başkanlığım dönemine dayanan bir projedir. Biz ülkede hizmet etmek istiyoruz. Ne tür tehditler altında olduğunu İstanbul'da yaşayan benim halkım zaten gayet iyi biliyor. Özellikle Sarayburnu açıklarındaki olay, yani hemen şuracıkta yaşanan olay ve aylarca bindirmesi olaylarını biliyoruz. Bütün bu olaylar yaşanırken hala bu ana muhalefet yap hiçbir şeyleri yok. İşte şurada bir sel afeti oldu. İzmir ne hale geldi biliyorsunuz. İstanbul yok. Bakın şimdi İstanbul'da çöp dağları aynen benim belediyeyi devraldığım zamandaki gibi yükselmeye başladı. Ya sen belediye başkanı değil misin? Bu çöpler niye temizlenmiyor? Bu çöpler niye kaldırılmıyor? Yani İstanbul halkı hala yeniden eski Türkiye özlemine mi dönecek? Arkadaşlar, inadına ifadesini ben İstanbul'umuza bir güzellik kazandıracağız ve bu yeni değil, benim çılgın proje diye ifade ettiğim bir projedir. Ve şu anda bizim zaten projemiz hazırdır, alternatifleriyle hazırdır ve bu projeyi biz Karadeniz'i Marmara'ya bağlamak suretiyle hayata geçirecek ve dünya bu projeyi de hayran hayran gelip yerinde izleyecek. Diğer projelerimizi izlediği gibi, Çanakkale Köprüsü'nü izlediği gibi, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü izlediği gibi, Avrasya'yı izlediği gibi. Aynı şekilde biliyorsunuz yine Üsküdar'dan Karşı tarafa Marmaray biliyorsunuz herkesi hayran bırakan bir proje. Ama bizim icraatlarımızın ulaştığı yere bunların hayalleri bile ulaşamıyor. Şu anda ben size bu dar vakit içerisinde neler yaptığımızı anlatacak değilim ama büyük kongremizde bunları anlatacağım.
Efendim doğum gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
altmış yedi yaşına girdiniz. Özellikle sosyal medyada e, sizin için çok paylaşım yapıldı. İyi ki doğdun milletin adamı etiketi kullanıldı. Sizin hem onlara neler söylemek istersiniz hem de yeni yaşınızdan beklentileriniz neler olacak?
Değerli arkadaşlar, bu hassasiyeti gösteren halkıma, sosyal medyada bu yaklaşımı, bu paylaşımlarla ortaya koyan sevgili halkıma, ben de tabii ki onların hizmetkarı olmak için çok daha fazla çalışmanın inşallah gayreti içerisinde olacağım. Tüm arkadaşlarımla beraber gece gündüz demeden bu yolda bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çünkü bizim bir derdimiz var. O da Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne nasıl çıkarırız? Bu tabii lafla olmuyor, icraatla oluyor. E biz zaten on sekiz senedir bir icraat ortaya koyduk. Biz icraat partisiyiz. Laf partisi değiliz. Ama ana muhalefetin ortada icraatı yok. Böyle bir durumumuz var. İnşallah bakın şu anda buraya yine bir icraatı yapmaya geldik. O da Üsküdar Belediye'mizin nasıl sahilde bir nev mekanı varsa bir diğer nev mekanı da burada inşallah açıyor. İşte içeride gayet nezih bir yer. Gençlerimizin gelip dinleneceği, derslerini çalışacağı, ikramları kabul edeceği bir yer. Biz buyuz. Farkımız bu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.